Arkadaşlar merhaba. Umarım sınavınız iyi geçmiştir. Sınavı başarılı geçen arkadaşlarla bünyeye sıfat yüklemeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle düşünün sevgili arkadaşlar. sekiz yaşında bir çocuk olduğunuzu düşünün. altmış tane sıfatla derdinizi anlatırsınız. Büyük, küçük, uzun, yaşlı, genç, ağır, pahalı, zengin, fakir, sol, sağ, uzun, kısa dedim mi paçayı kurtarırsınız. Dolayısıyla arkadaşlar çiftler halinde öğreteceğim bu altmış tane sıfatı, yani otuz sıfat çiftini zıt anlamlarıyla beraber öğreteceğim çünkü. Bildiğinizde dünyanın her yerinde İngilizceyi konuşursunuz arkadaşlar, net. Ama bunları tereddütsüz bildiğinizde. Dolayısıyla bunlarla ilgili tereddütleri gelin kaldırmaya hep beraber başlayalım. Şimdi big büyük demek arkadaşlar. Small da küçük demek. Zıttı. Bir de little var ya. Small'la little birbirine karışıyor değil mi? Şöyle düşünün. Little'da bir sempati var arkadaşlar. Yani böyle küçük böyle bir saçlarını toplamış bir kız çocuğu beş yaşında. Tatlıdır değil mi? Sevimlidir ve küçüktür. Little'dır o. Ama ya da bizim zamanımızda küçük ev vardı. Hani bir televizyon dizisi. O da Little House'tu onun adı. Yani bir sempati yüklemeye çalışıyorsanız bu işe little'ı kullanın küçükte. Little bir, bir de biraz demek, az demek İngilizce'de. Az demek aynı zamanda. Şimdi bir başka çifti inceliyoruz. Uzun, kısa. Long, uzun, tall, uzun. İkisi de uzun ama kısa, short arkadaşlar. Şimdi bu long, tall. Nerede long diyeceğim, nerede tall, tall diyeceğim. Çok net arkadaşlar. Bakın, yukarı doğru büyüyen böyle bir şeyse ağaç mesela değil mi? Tall. Gökdelen, tall. Ee, insan, tall. Ama yere böyle dik büyüyen, ona doksan derece aşağıda olan yol, long. Bir metaforla hayat, long. Ya da bir yılan yerde gidiyor değil mi? Long. Bir timsah yerde gidiyor değil mi? Long. Ona tall dersen o havada olur. Şimdi ee, başka bir çifte geçiyorum. Fat, thick, thin çift. İnsanın şişmanına fat deniliyor. Kitabın şişmanına yani kalınına ya da ağacın şişmanına thick deniliyor. Her ikisinin incesine de thin deniliyor. Şimdi bu çifte bakalım. Old, old, new, young. Arkadaşlar, insanın eskisine de nesnenin eskisine de old diyoruz. Ama insanın yenisine yani gencine young, Nesnenin yenisine ise new diyoruz. Tamam mı? Cheap, expensive çifti. Ucuz, pahalı. Ucuz, pahalı. Cold, hot. Sıcak, soğuk. Cold, hot. Ugly, beautiful. Çirkin, güzel. Easy, difficult. Kolay, zor. Hard da zor gibi düşünün arkadaşlar. Zor, hard. Happy, mutlu. Unhappy ya da sad, mutsuz, üzgün. Light ve heavy çifti. Light, hafif. Light cola değil mi? Hayatımızda var. Hafif. Heavy ise ağır. Heavy metal değil mi? <laughs> Ağır metal. Evet. Strong, weak çifti. Strong, weak. Güçlü, güçsüz. Right, wrong. Doğru, yanlış. Left, right. Sol, sağ. Soft, hard. Yumuşak, sert. Evet arkadaşlar. Bunları öğrendiğimizde bu çiftle artık, değil mi, çok ilginç şeyler yaratabiliyoruz. Mesela bir dakika içerisinde bir iki cümle oluşturalım. Mesela diyelim ki uzun bir hayat. Long life. Bu bir sıfat tamlaması oluşturuyordu. Birini, e'sini başa koyduğumda a long life. Uzun bir hayat demiş oluyorduk. Peki diğer çiftleri yan yanalarına bunun koyduğumda grup olarak bu grubu bozmadan arkadaşlar. Uzun bir hayat demek bu, değil mi? Mesela for a long life dediğimde ne demiş oluyorum? Uzun bir hayat için. With a long life. Uzun bir hayatla beraber. Bir de bunları bir parça daha büyütmeyi aman diyeyim unutmayın. Bu egzersizi bu sıfatlarla zihninizde lütfen tekrarlayın arkadaşlar. Göreceksiniz İngilizce öğrendiğinizi.